Arka planda İNSEAD Başkanı, hukukçu Sayın Selahattin Par bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Şimdi isterseniz önce Barzani'nin Ankara ziyaretinden başlayalım konuşmaya. Evet. Tabii önemli, yani önemli ama bunun altını doldurmamız lazım. Neden önemli? Yani Barzani burada geldi, mutlaka kalkınma yolu ile ilgili konuşuldu. Mutlaka terörle mücadele gündeme geldi. Ortada bir İsrail gerçekliği var. Yayılmacı ve şımarık politikalarıyla devam ediyor. Mutlaka bu da konuşulmuştur. Biz nereden bakarsak doğru bakmış oluruz?
Şimdi biz olayın şu açısından bakmamız lazım. Öncelikle özellikle son yıllarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Cumhurbaşkanımızın Barzani ile olan ilişkileri ve oradaki Kürt kardeşlerimizin daha refah içinde yaşanması ile ilgili Türkiye ile oradaki hükümet arasında ciddi bir ittifak var. Özellikle sizin de dediğiniz gibi bu ilişkilerin iyi anlamda ilerlemesi sonucu da işte kalkınma yolu başta olmak üzere, birlikte terörle mücadele olmak üzere birçok alanda Türkiye ile yani Sayın Erdoğan'la Barzani arasında işbirlikleri var.
Evet.
Hele ki 5 gün sonra bir seçim var biliyorsunuz. 5 gün diye biliyorum. 5 gün sonra olacak seçimde de aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti Barzani'yi kabul ederek kardeşim biz burada istikrardan yanayız. Hem Türkiye'nin menfaati hem orada yaşayan Kürt kardeşlerimizin menfaati için de burada yapılacak seçimde Barzani'nin yeniden seçilmesinin tarafındayız gibi bir görüntü ve destek aslında. Özellikle biliyorsunuz meclis açılışıyla birlikte başta Sayın Bahçeli olmak üzere, Meclis Başkanı Sırrı Süreyya olmak üzere hep bu ılımlı bir ortam var.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın da sürekli söylediği gibi şu anda Türkiye'de onları her zaman birileri ne zamanki güzel bir ortam, ılımlı bir ortam olursa her zaman birileri bunu baltalamaya çalışırlar.
Birileri de sürekli sulandırmaya çalıştığı bir mesele değil mi bu yani? Ama diyorsunuz ki yani dediğinizden anladığım şu mu, doğru mu? Barzani'nin gelişi, buradaki sıcak hava ve aynı zamanda Bahçeli'nin mecliste verdiği görüntü hepsi bir.
Tabii. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı.
Evet, anladım.
Çünkü günün sonunda komşumuzdaki istikrar Türkiye'nin faydasınadır. Orada oluşacak bir istikrarlı yapı ve yönetim yarın öbür gün orada terörün barınmaması anlamına geliyor. Ki nitekim Türkiye şu anda onlarla bir işbirliği içinde, evet. Bu anlamda da ciddi bir mesafe kat edilmiş durumda. Zaten bu ilişkiler Sayın Cumhurbaşkanımız oraya ziyarete gitti. Onlar ziyarete geldi. Daha önce bir Antalya'da yanlış hatırlamıyorsam bir araya gelindi. Bu anlamda seçimden 5 gün önce, yani bu düşünsenize sizin bölgenizde bir seçim var. 5 gün öncesinde normal şartlarda herhangi bir ziyaret, herhangi bir seyahat yapmazsınız.
Evet.
Yani böyle de bir kritik durum. Yani böyle bir dönemde seçime gireceksiniz 5 gün sonra, 5 gün önce gelip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'yla bir araya geliyorsanız bu bir gövde gösterisidir.
İki, bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti benim yanımdadır. Çünkü Cumhurbaşkanı da istikrardan yana ve şu anda da ilişkilerimiz bu anlamda da.
Tersten okursak belki de hani masada da ne kadar önemli konular var ki seçimden 5 gün önce gelmesinin böyle bir anlamı da oluyor o zaman.
Tabii ki tabii orada şartlar, menfaatler. Şimdi bugün bir Cumhurbaşkanının bir açıklamasına bakar. Belki yapacağı bir açıklamayla, Sayın Erdoğan'ın yapacağı bir açıklamayla seçim ters düz olabilir. Yani bu anlamda da ben kıymetli buluyorum. Umut ediyorum 5 gün sonra yapılacak seçimde de başta Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin menfaatine, devamında da o bölgede yer alan halka, Kürt vatandaşlarımıza diyelim, hepsine verimli olacak ve bölgeye istikrar getirebilecek ve devamında da gerçekten bölge istikrarı için çok büyük önem arz eden bana göre bu kalkınma yolu projesi de devamında hayata geçilir de artık bu bizim coğrafyada yer alan bu terör, hep böyle kan, çatışma, bunun yerine istikrar, ne nasıl ki Avrupa'da medeni ülkelerde o insanca yaşama şartları oluşuyorsa bunun bir benzeri de artık bu bölgelerde oluşması lazım. Çünkü bizim bölge insanımız gerçekten çok kıymetli ve bu bölge insanımız bu kadar acıyı hak etmiyor. Artık daha refah düzeyi yüksek ve Türkiye'de bunun için bu bölgenin tamamı için, komşularımızın da bu refah düzeyi içinde yaşayabilmesi için de elinden gelen her türlü çabayı sarf ediyor. Umut ediyorum bu görüşme başta masada olan birçok konu var sizlerin de dediği gibi hem Türkiye için hem bu bölge halkı için fayda sağlamış olur.
Evet.